Benim canımsın sen. Sen benim bebeğimsin. Benim her şeyimsin. Şekerim canım. Benim bebeğim. Kasamızı ve paraları, altınları yabancı bir el müdahale olduğu an Memocan hemen müdahale ediyor, saldırıyor. İlkin hani bu bir tesadüf olarak acaba öyle bir şey oluştu diye düşündüm. Sonra da takip ettik, yok. Bu küçücük hayvanda o hissi güçlüdür. Hisleri hani bunlarda dil yok ama his var, yüksek bir his var. Beni seviyor.